Merhabalar, kanalıma, sayfama hoş geldiniz. Mor, eflatun renkleri, tonlarını aldım. Ben böyle açık eflatun almıştım. E, toz lila gibi. E, normalde açık eflatun lilaya pek çalmıyor. E, diğer eflatunumuz açık koyu, ikisini kombinledim. İkisiyle bir lif yapacağım. Pompom lif yapacağım. Çok basit, herkes yapacak. İki renkli yapacağım. E, şöyle e, rengimizin numarasını göstermek istiyorum. E, pek kalmaz elimde. Hep ben e, yırtılır mı genelde. Bunu yeni açtığım için size hemen göstereyim ki e, bu videoda da numarası kalsın. Çok istenen bir rengin e, no'su elimde kalmadığı için size gösteriyorum. Evet, e, ben sizlerden tabii ki e, bana destek olmanızı istiyorum. Kanalım için, e, videoların devamlılığı için kanalıma abone olun. Ücretsiz oluyor zaten bunların hepsi. E, kana, videonun e, alt kısmında ok işareti var. Paylaş simgesi yazıyor. Oradan paylaşarak sosyal medya hesaplarınızda Facebook gibi, Instagram gibi arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Oralarda hesaplarınız varsa oralarda paylaşabilirsiniz. Artı kaydet simgesi var. Kaydede tıkladığınızda şimdi örmeyecekseniz eğer e, kaydettiğinizde hem sizin e, hesabınızda gözükecek kaydettiğiniz olaraktan e, başkaları da görecek, kanalınızda gözükecek, e, sizin hesabınızda gözükecek kaydet yaptığınız takdirde. Ayrıca şimdi örme zamanınız yok, sonra kaydettiğiniz yerden bakıp hemence bulup öreceksiniz. Hemen şöyle iplerimi kenara çekiyorum. Ben şöyle ipimin alt ucunu çıkardım ve ipime başlıyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Bir gevşek zincir hafiften, bir de sıkı zincir çektim. Tamam. Şöyle buradan bir fıstık alıyorum. Aldım. Dörtlü ya da beşli, ipiniz ince ise beşli alın. Şu an dörtlü aldım. Bakın şöyle tekrar yapalım burayı. Şöyle ipi şuradan tutuyorum. Şöyle çekiyorum. Bakın tuttuğum yerde ip kalıyor ya. Onun içinden bir tane daha ilmek alıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Ve zincirimi çekiyorum. Tekrar bunun üstüne devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Yine aynı şekilde ipi tutuyorum bakın parmağımla. Aynı şekilde devam ediyorum. sekiz tane uç ucuna fıstık yapalım. Şimdi burası sekiz tane fıstık olacak. Şöyle sekiz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptık.
Tekrar buna bir kez daha fıstık alıyoruz. Bu sekiz tane taban olacak. dokuzuncu fıstığı alıyorum. Bu kenar için olacak. Şöyle kenar için olacak. Kutu tekniği bir lif yapacağız. Kutu tekniği pompon lif. Tekrar dokuzuncu fıstığın tepesine battım. Şu dokuzuncu fıstık şuraya batıyorum bakın. dokuzuncu fıstık, onuncu fıstığı aldım, kapatmadım. Geliyorum şuraya batıyorum, bir kutu haline getiriyorum. Kutu haline getirdim ve kapatıyorum. Tekrar şöyle çok basit bir şekilde olacak. Modeli çok seveceksiniz. Görünümü olsun, böyle duruşu olsun. Hem kolay hem zevkli örmesi olacak. Şimdi sıramızı sonuna kadar kutu tekniği örerek şu elimin tuttuğum yere kadar, zincire kadar gelelim. Evet, şöyle ördüm. Diğer ipimi de aldım ki onu bağlayacağız. Şöyle. Ve yine hemen ne yapıyoruz? İpimizi burada bırakıyoruz. Açık renk ipimi bağlıyorum. Şöyle döndürüyorum. Bakın gidişat yönünde. Örerek geldik ya. Örerek geldiğimiz yöndeyiz. Hemen şöyle anlatıvereyim. Olduğu yerden geri dönmüyoruz. Geri dönmeden, geri dönelim dediğim az önce herhalde. Geri dönmeden, dönüş yapmadan olduğu yöne, karşıya bakıyor. Bakın tığımın yönünü görüyorsunuz. Bu şekilde devam ettireceğim. Şuradan bir fıstık alıyorum. dört tane aldım ve kapattım. dört fıstığı topladıktan sonra dörtlü fıstığı topladım. Tekrar şöyle aldım. Yine aynı şekilde yapacağız. sekiz dokuz tane fıstık yapalım ucucuna. dokuz tane fıstık yapalım. Bunu fazla mı battım?
Dönüş yapmadan devam edeceğiz arkadaşlar. Unutmayalım. Unutmadan onu söyleyeyim. Belki yanlış da söylemiş, kelime çıkmış ağzımdan olabilir. Hiç geri dönüş yapmadan devam edeceğiz. Bakın şimdi ben fıstıkları örerek gidiyorum. Tamamladıktan sonra size tekrar söyleyeceğim. iki, dört, altı, yedi. Bu sekizinci fıstık. Tekrar dokuzuncuyu alıyorum. Dokuzuncuyu aldım ve kapatıyorum. Dokuzuncuyu aldım. Şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Onuncu fıstığı alalım. bir, iki, üç, dört. Onuncu fıstığı aldık. Kapatmadan birinci yuva, ikinci yuva. Zaten şuradan almıştık. Bir, ikinci yuva. Şöyle iki tane fıstığı atlıyoruz. Buradan bir tane fıstık alıyoruz. Bakın dönüş yok. Gidiyoruz. Geri geri geliyoruz. Yolumuzda devam ediyoruz. Şöyle gösterelim size, tekrardan bir anlatayım. Fıstığı şöyle ördüm geldim. Tekrar buradan geri geldim. Burada dönüş yapmadan fıstığımı direkt ördüm. Tekrar şöyle geliyorum üstünden. Bu şekilde devam edeceğiz. Hep diğer renge geçeceğim. Yine aynı şekilde bu açık rengi yaptığım gibi yapacağım şöyle. Yine de videonun akışında bakın dediklerime e, unutmayın. Tekrar şöyle iki tane daha fıstık alayım bir. Şöyle. Şimdi sıranın sonuna kadar kutu tekniğini öreceğim. Evet, sıranın sonuna geldim. Yine sizlere göstermek istiyorum burada. Şöyle fıstığı aldım ve şuradan bir tane daha fıstık alıyorum. Burası ilk başladığımız yerde. Bu ilk başladığımız yere bir tane daha fıstık alıp yukarıdakiyle ikisini birlikte kapatıyorum. Ve şöyle zincirimizi çekelim. Bundan sonrası aynı şekilde. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Diğer ipime geçip buraya bir tane sık iğne yapıp tekrardan devam edeceğim. Hemen sık iğnemizi yaptık. Üstüne bir fıstık.
Kapatalım. Yine aynı şekilde devam edecek. Bir ondan bir ondan. Şimdi bir kez daha dilim yapacağım bundan. Size yeniden göstereyim arkadaşlar. Hemen şöyle tepesine bir kez daha batayım. Yine dokuz tane yapıp onuncuyu geri dönüş yapacağım. E, hepsi aynı olduğu için dilim dilim olacak ya. Ben sizi boştan yere yormayayım. E, siz videonun akışında zaten göreceksiniz. Hani hep aynı yerleri göstermeyeyim diye. Bir tane koyu eflatun, bir tane açık eflatun bu şekilde dilim dilim örerekten ne kadar çoklukta isterseniz o kadar öreceksiniz. Ben kendime göre öreceğim. Size zaten videoda göreceksiniz kaç tane yaptığımı anlatacağım. Şu kadar yaptım diye. Ben şimdi bunu tamamlayayım, geleyim. Evet, şöyle tamamladım bir. Siz bir bakın arkadaşlar. Ee, yeniden e, açık eflatunu da başladım şöyle. Yine aynı şekilde dilimini yapıp buraya geri geleceğim. Bir ondan bir ondan yaparak size göstermek için böyle üç dilim yapıverdim. Ee, bir koyu bir açık yaparaktan devam edeceğim. İsterseniz tek renk kullanabilirsiniz. Zaten bende tek renk var. Ee, şöyle gösterelim. Bakın tek rengim var. Bunu örmüştüm. Bu şekilde çoklu çoklu yapacağım. Sayısını kendim ayarlayacağım kendime göre. E, çünkü e, çok fazla aşırı olmasını da istemiyorum. Az da olmasını istemiyorum. Evet, ne yapıyorum? Ben sayılarını tamamlayayım. Kaç tane öreceksem bir ondan bir ondan örerek tamamlayıp geleceğim. Evet, ben lifimi tamamladım sayılır. Bana göre tamamlandı. Sizler daha fazla yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir gösterelim. Bakın yaptığım işleme. Şurayı da serelim ki sizler görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi görüyor musunuz? Çok harika oldu arkadaşlar. Renk renk de güzel oldu. İstediğiniz şekilde renkli ya da farklı tek renk olabilir. Ben tek renkte yaptım. Ee, tesadüfe bakın. Hiç sonun bitişine bakmamıştım. Ee, renkleri denk geldi. Böyle farklı da bitebilir sayısını. Ben yeterli diye bu kadar yaptım. Şimdi söyleyelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş tane. yirmi beş tane dilim yapmışım. yirmi beş dilim yapmışım. Şöyle yirmi beş dilim oldu. Şimdi ben buna bir de zincir çekip pompon haline getireceğim.
Şöyle sizler baka durun, ekranda kalsın. Ben de zincirimi çekiyordum, başlamıştım. Şöyle zincirimi de çektim. Aslında yeterli ama sizlere şöyle bir göstereyim. Normal zincir çektim arkadaşlar. Normal zincirimi çektim ve hazırladım. Ben şimdi bunu buradan keseceğim. Ve ipimi sizlere nasıl takacağım? Biraz kalın şiş alacağım arkadaşlar. O hani kalın şişle daha kolay geçirebileyim. E, zincir olduğu için. Şöyle buradan takacağım ama ipi çekmesi daha kolay olsun diye şöyle orta kısımdan, orta kısımlardan bir yerden takarsanız daha kolay olur sizin için. Ortadan şöyle zinciri geçiriyorum. Şöyle. Tekrar şöyle yuvadan geçiriyorum gördüğünüz gibi. Şuradan isterseniz birer tane atlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Hani önceden yaptığım için böyle birer her yuvaya takmıştım, zinciri geçirmiştim. Zincirim kalın olabilir. Sizler daha önce tek kat yapabilirsiniz. Ben iki tane ipi ekleyerek yaptım. Bakın şöyle. Bunu bütün etrafını karşılıklı olaraktan takacağım. Evet, takmış bulunduk ipimizi zincirimize. Şimdi bunu şu şekilde çekiyorum. Şöyle çekelim. İki tarafını da eşit hale getirebilirsiniz. Eşit şekilde çekebilirsiniz. Fark etmez. Fazla da olabilir. Ben şöyle çektim ikisini de. Ve şu şekilde sizlere gösteri gösteri yapalım. Ve yine bakın ipimizi, zincir ipimizi bunu şu şekilde sıkılıyoruz. Sıkıladık. Tekrar bir kez daha sıkılıyoruz. Ve iyice böyle sıkılıyoruz. Tekrar şöyle şurada bir asmalık yapabiliriz. İster şu şekilde bağlayın, farklı şekilde bağlayın. Şuradan bir yere asmak için askı ya da farklı bir şekilde banyoda askılık olması için. Çocuklar için gayet güzel e, ve sizler için gayet güzel. E, hani zevkli bir şey.
Kendinizde bulunsun. Arkadaşlarınıza hediye edin. Pompon lif böyle dilim dilim örüyorsunuz. Pompon lif hediye ediyorsunuz. Satıyorsunuz. E, çeyizlere de olabilir. Neden olmasın? Bunu farklı şekilde kullanabilirsiniz. Diğer iplerle örüp e, farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Bilmiyorum. Düşünün sizler de. Bir fikir üretin. Bana da yazabilirsiniz. Başka fikirler elde ettiyseniz bunu. Bakın böyle dışında açık renk denk geldi. Sanki ortasını ayarlamış gibi koyu renk denk geldi. Tersine döndürebilirsiniz. Şöyle dış tarafı ek yeri vardı. Ek yerine bakıyorum. Şu şekilde de olduğunda bakın dışında sanki koyu renk, iç kısmında açık renk oluyor pompon lifimizin. Evet, modelimizi ben size ayarladım, anlattım, yapımını beraber yaptık. Sizler de örebilirsiniz. Bundan ördüyseniz bana yazın. Örmediyseniz beraber örelim. İzleyerek örebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.